Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzon'umun kuymağını yapacağız. Eşim bu şekilde A yüz bir'de on beş T L'ye, şöyle göstereyim size, on beş T L'ye bu şekilde, e, kuymak görmüş. Hemen ye hemen ısıt diyor. Bunu, e, fırında altı dakika, tavada beş, mikrodalgada dört dakika diyor. Fakat airfryer'de daha hızlı şekilde yapacağım. Ee, şimdi sizlerle birlikte deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Gluten içermez. İçindeki maddeleri de zaten burada, e, göstermişler. Bu şekilde kuymağın da hazırını çıkarmışlar arkadaşlar. Bakalım deneyelim nasıl bir şey. Bunu bu şekilde, e, kabım var. Bunun içerisine alacağım. Sonrasında bu şekilde, e, mikrodalgada iki yüz derece dedi. Bu şekilde iki yüz derece sekiz dakikaya ayarlıyorum. Bakalım nasıl pişecek. Kontrollü olarak pişireceğim. İçinin malzemesi her zamanki gibi az olduğu için ben biraz kaşar ekleyeceğim. Çünkü kaşarsız pek de iyi olmaz. beş dakikada yaklaşık pişti arkadaşlar. üç dakika kaldığı şeyini gösteriyor bu. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben bunu şimdi aşağıya alacağım. Aniden gelen misafirler için, e, gayet güzel bir tercih olabilir. Anında atın fırına, ısıtın. E, lezzeti de çok harika oldu. Piştikten sonra en son karıştırarak servis edin yazıyordu. Ben de güzelce çaylarımı demledim. Tam bir, e, yöresel lezzet olduğu için çaysız olmaz. E, deneyen, beğenip seven herkese şimdiden afiyet olsun. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. E, böyle tariflerle, denemelerle, e, sizlere faydalı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.